Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Pakistan'da İmran Han'a saldırı, bacağından yaralandı. Pakistan'da eski Başbakan İmran Han'ın seçim konvoyuna ateş açıldı. Han'ın bacağından yaralandığı iddia ediliyor. Pakistan'ın eski Başbakanı İmran Han, Pencap'ta suikast girişimine uğradı. Konvoyuna ateş açıldı. Bacağından vurulan İmran Han yaralandı. Olayda Han'ın ekibinden iki kişi daha yaralandı. İmran Han saldırı sırasında üstü açık arabada yol alıyordu. Ateş açılmasından sonra kurşun geçirmez araca bindirildi. Genel Başkanlığını İmran Han'ın yaptığı P T I'dan Faruk Habib, Han'ın yaralı olduğunu duyurdu. Pakistan'da yayın yapan Dawn gazetesi, saldırganın A K kırk yedi tipi tüfekle ateş açtığını, Han'ın üç ya da dört kez bacağından vurulduğunu bildirdi. Şerif saldırıyı kınadı. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, İçişleri Bakanlığı'na derhal soruşturma talimatı vererek saldırıyı kınadı. Saldırgan yakalandı. Elde edilen bilgilere göre saldırı eski başbakanın konvoyunun yakınında gerçekleşti. Saldırgan etkisiz hale getirildi ve gözaltına alındı. Saldırının olduğu bölgede büyük bir arbede yaşanıyor. Han'ın nereye götürüldüğü bilinmiyor ve sağlık durumuna ilişkin henüz bir açıklama yapılmazken gelen bilgilerin Han'ın öldüğü yönünde.